Kimin odası burası? Hı?
Bu, bu.
Kaydıraktan mı kayacaksın? Ama ayağında çorap yok, kayamazsın, düşersin.
Bir daha daha
Tamam, bir dene bakalım.
Olur.
Oy oy. Dur şöyle çekelim. Bir dene bakalım olacak mı? Birazdan canlı canlı düşme anı izleyeceksiniz arkadaşlar. Bir çocuk nasıl tepe taklak olur?
Uyuyor.
Olur, izleyelim.
Ee,
Korktun mu? Kay bir görelim hadi, nasıl düşüyorsun görelim. Ayaklarını kaldırarak kay. Kay şimdi. Kay. <laughs> Olmadı değil mi? Neren acıdı?
Oğlum, doyayım.
Ayağın mı acıdı?
Oğlum, yok, yok.
Şimdi tersten çıkabilirsin ama.
Hı?
Tersten çıkabilirsin.
Zaten.
Evet. Oo, çıkabildi. Ama düşme. Dikkat et. Tamam. Dik durabilirsin, korkma. Korkma. Anne arkanda. Korkma.
İn, in.
İn.
Merdiden.
Merdivenden tamam in. Korktun mu? Hiç tehlikeli şeyler benim çocuğuma göre değil. Hayat hep garanti altında olacak.
İn.
İn. Oradan da inebilirsin ya.
Heh, döndüm.
Döndün. Tamam.
Dayım.
Ama az önce kayarken düşmüştün. Unuttun mu?
Kaçırdım.
Bak. <laughs> Olmuyor.
Ee, ee, ee.
Evet. En iyisi ata bin.
Var.
Baktım.
Oo.
Oo.
Ne dedim? İdim.
<laughs> Alkış.
Dayım.
Ama kayma kayma. Yapışıyor. Ayakların yapışıyor. Ayaklarını havaya kaldır o zaman. Havaya kaldır ayaklarını. Kay. <laughs>
Var.
Baktım.
Oo.
Oo. Büyüdün sen.
Büyüttüm ben.
<laughs> Gel oyun oynayalım mı? Harflerimizi getir de onlarla oynayalım. Ha.
Ha? Nerede?
Harfler orada, yatağının başında. Al kutuyu getir. Kapat ağzını, düşmeden getir. Gel burada dökeriz şimdi.
Hı?
Hmm.
Duyum, duyum.
Sen bu oyuncağını çok seviyor musun?
Duyum, duyum.
Ama hatırlamıyor musun, kalemin bozuldu diye atmıştık.
Burudu.
Evet, kalem sana alırız yeniden. Kalem bozuldu.
Bu kita.
Evet, hadi bakalım. Bildiklerinden başla.
Bu acıyın. Özen.
<laughs> Özden. Evet.
Bu
Bakayım o ne? Söyle ne o?
o.
Evet.
Bu o.
Evet o.
Bu.
O.
Bu.
<laughs> Bu sıfır. Evet bu sıfır.
Bu.
Ne o?
Dört.
Evet dört.
Dört.
Evet. Bu?
Da.
Evet. Bu?
Dört. On dört.
Evet dördü taktın ya. Bu kaç? Bu ne?
İbi.
Evet.
Bu bu bu.
Pupus. Evet. Aa, bu ne?
Ü, ü, ü.
Evet.
Bu.
Ne o? Onu bilmiyorum. Onu boş ver. <laughs> Ah bu.
Hı.
Bu ne?
A.
Bu.
Baba A.
Evet B.
B.
<clears throat> Bu?
M.
Evet.
Benim, benim.
<clears throat> Evet senin ben.
Bu.
Ne o?
Ü.
Biri bul. <clears throat> Altı mı? Evet.
Böyle.
Öyle olunca dokuz oluyor. Öyle olunca altı oluyor. Ah buldum buldum. Bu ne?
D, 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 A.
<laughs> Dedeyle dayının adı. Evet ama dede, mesela dayının adı ne söyle bir. Dayının adına?
Babuş.
<laughs> Vavuz. Evet. Vavuz'un Y'si. Peki bu? Bu bu bu.
Anne A.
Evet.
Bak.
Peki. Ay, parmağına mı koydun? Peki bu hangi harf? Bu? Bu bu bu.
Tita.
Yani ne o tik takın adı?
Babuş.
Saat.
Sar.
Evet, saatin S'si. Aa buldum. Bunu da biliyorsun. Bu hangi harf?
Dede.
Evet.
Dede.
Teyzenin adı ne peki?
Dede.
Evet, Gözde. Hmm, bakalım ne kaldı?
Bu.
Ne o? Hangi rakam o?
Üç.
Hayır değil. Ne o? Bakayım. Çevir de bakayım. Altı.
A.
Aa, bunu da biliyorsun. Bu?
Baba de.
Evet. Babanın adı ne?
De.
Cahit. Ay buldum. Bu?
Da. Da. Da.
Evet. Tak takın T'si.
Da. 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 Da.
Peki. Hmm. Aa, sen bunu da biliyorsun. Bu ne?
Aya.
Evet.
Ayın.
Aya. Peki bu?
Yam.
Evet. Peki bu kaç?
Da. Da. Da.
<laughs> Tak tak tak.
Da. Da. Da.
Evet.
Baba.
Hı.
Baba.
Hı.
Baba. Da. Da. Da.
Hı.
Da.
Hı. Hı. Sonra ne oluyordu sonunda?
Tamam. Dedi. Am. Aya. Am. Am.
Haya ham ham diyor. Evet. Ama hav hav doğrusu. Bu kaç?
Ham. Ham.
O hangi rakam?
B.
Evet.
B.
Peki bu hangi harf?
O.
Evet.
U.
O.
B. O.
O'ya yer bulamadın mı?
Uh.
Aa, dolmuş çünkü. Mesela şuraya koyabilirsin. Bak yer bulduk O'ya. Aa, bu kaç?
B.
Evet. Peki bu kaç?
M.
Biliyorsun.
Üç.
Birden sonra ne geliyor?
Dört.
Ne o? Sesli söyle.
Yedi.
Yok, elinle yaptığın rakam kaç?
Yedi.
İki.
Yedi.
Evet.
Bir.
Yer mi yok ikiye?
Doyu.
Hmm, bak şurası boş.
Ha.
Oldu.
Bu.
Kaç o? Yedi.
Yedi. Yedi buya uyu.
Yedi oraya oluyor.
Hı.
Tamam. Aa, bak sen bunu da biliyorsun. Bu ne?
Dört.
<laughs> O hangi harf? Harfi kaybettin. Bu.
Nunu.
Evet, Nunu'nun harfi. Nun, ah, buraya koyabilirsin Nunu'nun harfini.
Doyu.
<laughs> Çevir de yapıştır. Aa, bak bu da var. Bu hangi harf?
Baba.
Evet, zürafanın Z'si.
Doyu. Doyu.
Bak şurası boş.
Hmm, peki.
Bu.
O mu? O biraz zor ya. O jipin J'si. Öyle söyleyeyim sana.
Bir.
Evet. Bak bu neydi? Bunu hatırlıyor musun? Yer bulamadın mı ona? Heh, oldu mu?
Beş buldum.
Yer buldum. <laughs>
Bir.
Kalmadı mı yer? Yardımcı olayım mı?
Buldum.
Oldu mu? Bak buraya koyduk, oldu. Peki bir şey soracağım. Bunu hatırlıyor musun? Neydi bu? Ne onun adı? Şemsiye. <laughs> Evet. <laughs> Şemsiye düştü. <laughs> O neydi? V.
Ve.
Evet, V harfi.
Ve. Ve.
Evet, o harfin adı V. Peki bu hangi harf? Bak.
Zu baba.
Senin adının harfi o.
Vu baba.
Ne yok?
Vu.
Kemal'in K'si.
Zero.
Kemal'in K'si.
Zero.
Kemal.
Zero.
Senin adın ne?
Zero.
Az Mustafa de.
Baba.
Mustafa.
Baba.
Zürafa deme, Mustafa de.
Baba.
Bu fa fa ne?
Baba. Baba baba. Baba baba baba.
Va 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 va.
Baba baba baba.
Sen ördek mi oldun, vak vak yapıyorsun, va va yapıyorsun? Bir şey soracağım sana.
Hmm.
Köpek nasıl ses yapıyor? Kedi? Kedi. O nasıl bir kedi? Aslan nasıl yapıyor? Allah'ım aslana bak, aslana. Ördek nasıl yapıyor?
What? What? What?
Arı? Eşek? <laughs> Ne?
Nene.
Nenne mi?
Hı, dadin.
Nerede nenne?
Dede.
Dede nerede?
İte.
İşte.
<coughs> Nene ite.
Ama bu saatte iş olmuyor. Evlerine gittiler. Uyuyorlar.
Nene.
Nenne de evinde uyuyor. Köyde.
Dede.
Dede de köyde uyuyor. Sabah olunca gidecek işe.
Hı?
Hı hı.
Hı.
Evet. Babay de.